Sevgili salep üreticileri, herkese selamlar. Aylardır merakla beklediğimiz, görmek istediğimiz manzara artık Mart ortası itibariyle yavaştan beliriyor. Bakınız, bunlar aslan ağzı salepleri. Çiçeğe davranmışlar. Şurada kum salebi var. Şurada çarpık salep var. Bunlarda henüz çiçek yok. Şöyle devam ettiğimizde siyah pembe arılı çiçek açmış. Yine aslan ağzı saleplerimiz var. Arılı karışık. Bakınız şurada biraz daha beyaz dış tarafı. Şunun kadar pembe değil. Başka bir arılı. Şurası yine kum salebi. Henüz çiçeğe davranmaz. Çok geç çıkan bir tür. Bakın şurada çok farklı bir arılı salep var. Çiçeği çok değişik. Tekrar devam ediyorum. Şurada coğrafyamıza özgü Anatolikalar var. Çok güzel çiçekleriyle bizi selamlıyor. Bakınız şurada böyle daha da bir garip başka bir arılı türü var. Çiçeğe çıkmaya başlamış. Bakınız burada topbaş var. Yine bunun da glikomanan oranı epey yüksek. Güzel bir tür. O da çiçek açmış. Devam ettiğimizde bakın çok daha değişik bir başka çizgili arılı var. Yani bahçemizde hemen hemen birçok çeşit var kültüre alınabilen. Üretim alanımız bu şekilde. Yumru söküm zamanı görüşmek dileğiyle şöyle bir arılı manzarasıyla kapatmak istiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.